Yani şu Smurf hesaba verdiğimiz puanlarla tam D3 oynayayım. At E5 yok mu? Bence var. Vezir fedası geldi dostlar. Hadi bakalım. Okey. Şahınız. Hem piyon önde kaldım hem fil. Bir tek sende numaram. Tertemiz video. YouTube gelecek. Selamlar. Sabo Satranç kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar lütfen. %99.6 mı? Uf. Bunu inceleyeceğiz. Bunu inceleyeceğiz. Bırakmam. Bırakmam. Şimdi burada pardon, en baştan başlayalım. E4, E5, at F3, at C6, fil C4 oynadım. Rakibim at F6, D3'e D5 oynadı. E çarpı D5, at çarpı D5 kısa rok atılıyor. Fil G4. O kadar doğru bir hamle olmasa gerek. Kale E1'den sonra ya da F6. Evet, soru işareti ve at çarpı E5 var. Muhteşem bir hamle diyor bilgisayar, ben demiyorum. At çarpı E5 ve devamında burada vezir G4 var görüyorsunuz ve burada açmazda kalıyor. Ve rakibim fil D1 gibi bir soru işareti daha çekti. Ben at C6 ile beraber ver şahı, ver burada vezir diyorum. Ve burada at E7 kapattıktan sonra da at çarpı D8, kale çarpı D8'den sonra buradaki fili geri dönüp aldım. Ve totalde de gördüğünüz gibi bilgisayar bizlere dedi ki %99.6 ile oynadın. Teşekkürler. Ben demiyorum.